Herkese merhaba. Uzun zamandır yabancı bir kediye nasıl yaklaşılır videosu çekmemiştim. Bu arkadaş arabanın üzerindeydi. Bu gördüğünüz de arabanın üzerinde. Bunu biraz sevmek istedim. Hemen geldi, sevdirdi kendini. Ama arabadan inince, kamerayı açınca soğuk davranıyor bana. Niye böyle yapıyorsun? Kedi elimizi uzatıyoruz. Kendisi sevdiriyor. Biz onu zorla sevemeyiz asla. Hemen bizi tırmalar. Elimizi uzatacağız ve bekleyeceğiz. Ona sakince yaklaşacağız. Bakın bir tane daha geliyor. Gel bakalım. Hiç çağırmadan geliyor. Hadi buna yaklaşalım. Pıs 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 diyoruz ona. Klasik kedi seslenmesi. Pıs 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 diyoruz. Diz çöküyoruz. Elimizi uzatıyoruz. Tabi sarılı izin vermiyor. Bu sefer birbirlerine vuruyorlar. Birbirlerini kıskanıyorlar. Allah, bir tane de genç arkadaş geliyor. <laughs> Şu güzelliğe bakın. Oh, bu arabanın üzerinden inen arkadaş. Ve hanginize deneyeceğim ben şansımı? Sarılı bırakmayacak ki. Diğerlerinde de yabancı bir kediye nasıl yaklaşılır videosu yapalım. Şimdi bu arkadaşa yaklaşalım. Kaçtı. Sarılı bırakmıyor. Kediler böyle kıskanç da oluyorlar bazen. Sarılı beni sahiplendi. Beni götür diyor illa. Götür beni evimde bak diyor. Ben senin kedin olacağım diyor. Şunu gözlere bakın. Şu güzelliğe bakın. Sarılı fırsat vermiyor ki. Sarı birazdan bana şiddet uygulayacak, kızacak. Benimle niye ilgilenmiyorsun diyecek. Allah Allah, sevgi delisi bu, sevgi delisi. Yani sarılıdan şüpheliyim, gerçekten çizebilir beni. Kediler böyle bazen dengesiz şeyler yapıyorlar. Acıttığının farkına varmıyorlar, ısırıyorlar, tırmalıyorlar. Bakın birbirlerine kızdı. Sarılı diğerine kızdı ve gönderdi. Çok heyecanlandı bu. Çok heyecanlandı bu. Çok heyecanlandı. Korkmuyor da değilim ha. Canımı acıtacaksın ha, belli. Belli belli. Kararsız, ne yapacağını bilmiyor. Canım benim, senden korkar mıyım ben be? Senden korkar mıyım ben? Pis pis seni, pis pis seni. Sıcacıksın maşallah. Bu soğukta da iyi geliyorsun insan ellerine. Mır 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 mır. Buraların ağ babası sensin yani. Kimse izin vermedin. Kimse beni sevemez senden başka. Deneyelim bakalım bir yerine yanaşmayı. Bakalım ne olacak. <laughs> Kan gövdeyi götürecek. Gel. Grili gel.
Pis, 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 pis. Sarılı izin vermiyor. Sarılı izin vermiyor. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sarı beni sahiplendi, bırakmıyor.
Hayır oğlum, kedileri mi kaydediyorsun?
Evet.
He.
Meşhur edeceğim onları.
He?
Meşhur edeceğim onları. Seni de meşhur edeyim mi?
Yok yok yok.
<laughs> Sen istemiyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kediler zaten çok şey ya.
Sarılı beni çok sevdi, bırakmıyor ki diğerlerini de seveyim.
Kediler sevinir ya. Hayırlı işler.
Eyvallah sana da abi. Gel gel gel, korkma gel.
Ha bu yabani kedilere bak ya. Yabani kedilere biliyorsunuz ya.
Evet, onun kuyruğu kopmuş.
Yabani kedilere bak.
Sarılı, sarılı, sarılı.
Ha, o kırmızı var ya, çok şikayetçi ha.
<laughs>
Baksana.
Ya bırak, diğerini de seveceğim, bırak ya. Fırsat verir misin bana? Bak. Bak herkese saldırıyor. Bak üçkağıtçıya bak. <laughs> Ben gidiyorum o zaman. Ben gidiyorum o zaman. Heh, gel de götüreyim seni eve. Evde bakacağım, öyle mi? Onu mu bekliyorsun benden? Kardeş düşer misin peşimden? Düşer misin yakamdan? Hadi sana yiyecek getireyim ben o zaman. Tavuk göğsü getireyim sana. En sağlıklısı o. Tavuk göğsü parçalayayım getireyim. <laughs> Canım canım. Canım nasıl miyavlıyor duyuyor musunuz? İçimi parçalıyor. <laughs> Yavrum. Yavrum. Ne? Canım. Gidemiyorum, gidemiyorum. Sen beni bırakmıyorsun. Bunu da hayatımda ilk defa yaşıyorum. Umudunu kesti, küstü. Vah canım benim. Vah bebeğim benim.
Pis, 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 pis. <laughs> Ben hemen size tavuk getiriyorum, tamam mı? Tavuk var evde. Tavuk göğsü yer misiniz? Yersiniz, yersiniz. Nasıl da koşuyorlar, nasıl da koşuyorlar. Gel, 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 gel. Sarılı gelmeden seveyim seni, gel. Sarılı gelmeden seveceğim seni. Köpek kokusunu aldınız mı elimdeki? Niye ağlıyorsun sen terbiyesiz? Niye ağlıyorsun sen? Hı? Miyav, miyav, miyav. Miyav, miyav, miyav. Ah, bir de bu geldi. Bir de bu genç arkadaş geldi. Hadi ben tavuk getirmeye gidiyorum. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Gelme gelme, bu kadar yeter, evinden ayrılma. Diğer bütün kediler bekliyor. Bu arkadaş beni takip ediyor. Sen bir tanesin ya. Sen bir tanesin ya. Gelme, tamam tamam. Hayırlı işler. Bu sarıyı çekiyorum. Ağlıyor bak, gitme diye ağlıyor. Ne oldu? Gidiyorum ben, bu kadar yeter. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.